Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güvercinleri salınacak antrenman yapacağız. Kuşlarımızı salacağımız yere geldik. Burası Gölbaşı. Gölbaşı'nın üst tarafı şurada. Belki görünüyordur. Göl var. Üst tarafına geldik. Salınacak kuşlar bunlar. Bunlar büyük ihtimal dişiler. Erkekler. Burada da arkadaşların kuşları var. Yavrularla birlikte karışık. Hepsi salınacak kuşların. Yarışlara az bir süre kaldı. Bu süre zarfında kuşları ne kadar çok antrenman yaparsak o kadar daha hızlı gelir kuşlar. O yüzden antrenmanları kendimiz yapıyoruz. Yarışlar bir iki hafta sonra başlayacak. Biz de kendimiz yapıyoruz antrenmanları. Genelde şu tepelerden atmacalar çıkıyor saldıktan sonra kuşları yaralıyorlar. Ya da kuşları bölüyorlar. Toplu şekilde gelen kuşlar part part şekilde gelmeye başlıyor. Burada yaklaşık on dört tane erkek var. Burada da on üç tane dişi. Bakalım kayıp olacak mı yoksa hepsi gelebilecek mi? Yaklaşık burası bir otuz kilometre hava uçumu var ya da yok. Yani yirmi yirmi beş dakikada, yarım saatte kuşların hepsi gelmesi lazım. Şöyle bir de etrafı çekelim.
Vallahi doğal güzellik açısından on numara yer. Saat sekiz otuz beş. Erkek grubunu şimdi salacağız. on dört tane kuş var. Bakalım kaç tanesi gelecek. on üç tane dişi var. Şimdi dişi grubunu salacağız. Dişi kuşlar yoldan geldi. dokuzu beş geçe salmıştık kuşları. dokuz yirmi yedide kuşlar evin üstüne gelmiş. on üç tane saldık. Hepsi gelmiş kuşların. Şöyle yakından çekelim kuşları. Zımba gibi kuşlar. Erkeklere de geçelim. on dört tane erkek saldık. Bunları otuz yedi geçe salmıştık. sekiz otuz yedi. Bunlar da yaklaşık bir yirmi beş dakikada gelmiş kuşlar. Dişilerin performansları erkeklerden biraz daha iyi. Canavar gibi bunlar, canavar.